Merhaba sevgili çocuklar. Bugün ikinci Türkçe dersimizde de basit, türemiş kelimelerden sonra bir üçüncüsü olan birleşik kelimeleri öğreneceğiz çocuklar. Birleşik kelimeler adında üzerinde adında da belli olduğu gibi farklı anlamdaki ayrı kelimenin birleşip kaynaşmasıyla meydana gelen tamamen farklı anlamda bir kelimelere birleşik kelime diyoruz. Şu örnekte çok güzel açıklamış zaten. Bakın ay. Ay nedir çocuklar? Basit bir kelime. Çiçek. Bu da basit kelime. İkisi birleşip kaynaştığı zaman ne oluştu çocuklar? Ay çiçeği. Bakın ay çiçeği hem aydan hem de çiçekten farklı bir kelime oluştu. Nedir artık bu? Birleşik kelime. Yine geldik deve ve kuş kelimelerine. Evet, deve kelimesi farklı bir anlamı var. Kuş farklı. İkisinin birleşip kaynaşmasıyla oluşan kelime de nedir? Deve kuşu. Deve kuşu da nedir çocuklar? Birleşik kelime. Yani iki tane kelimenin birleşip kaynaşmasıyla tamamen farklı anlamda yeni bir oluşan kelimeye birleşik kelime diyoruz. Yani deve kuşu çocuklar birleşik kelime. Adı üzerinde. Evet, şimdi burada da çocuklar birleşik sözcüklerin oluşumlarını inceleyelim. Çok güzel anlatıyor bize bu konuyu. Evet, iki tane sözcük yan yana gelmiş, kaynaşıp farklı anlamda bir kelime oluşmuş. Bu en son oluşan kelimeye de birleşik kelime diyoruz. Şöyle ki eski ve şehir kelimesi birleşip Eskişehir olmuş. Eskişehir nasıl kelime çocuklar? Birleşik kelime tabii ki. Kızıl ve ay kelimeleri de birleşerek ne oluşmuş acaba? Kızılay. Kızılay da birleşik bir kelime. Son ve bahar kelimeleri de birleşerek kaynaşıp farklı anlamda sonbahar kelimesi oluşmuş. Aynı şekilde çocuklar ulu ve dağ kelimeleri de kaynaşıp Ulu Dağ kelimesini oluşturmuş. Ulu Dağ da birleşik bir kelimedir bildiğiniz gibi. Kara ve ciğer kelimesi de birleşip karaciğer kelimesi, sivri ve sinek kelimesi de kaynaşarak sivrisinek kelimesi oluşturmuş. Bu kelime de nedir çocuklar? Birleşik kelimelerdir. Bu tabloda birleşik kelimelerin, sözcüklerin oluşumlarını çok güzel şekilde inceleyebilirsiniz ve rahatlıkla anlayabilirsiniz çocuklar. Şimdi çocuklar iki tane farklı kelimeleri biz birleştirip yeni bir birleşik kelime oluşturma etkinliği yapalım. İnşallah elinizin altında defter, kalem vardır. Siz de bizle birlikte yaparsınız. Örneğin kara kelimesiyle kol kelimesini yan yana kaynaşınca ne oluştu? Karakol. Karakol kelimesi nedir çocuklar? Birleşik kelimedir. Devam edelim.
Hanım kelimesi ile eli kelimesi çocuklar yan yana gelip kaynaşınca hanımeli kelimesi. Hanımeli kelimesi de bildiğiniz gibi birleşik kelime. Devam edelim şimdi tekrar çocuklar. Yeşil kelimesiyle ırmak kelimesi birleşince yeşilırmak kelimesi oluşuyor. Yeşilırmak da birleşik kelime. Devam edelim tekrar etkinliğimize çocuklar. Gece kelimesiyle kondu kelimesi. Bakın çocuklar, gece tamamen farklı anlamda bir kelime. Kondu farklı anlamda. Oluşan kelime gece kondu da tamamen farklı bir anlamda bir kelime oluştu. İşte bu tür kelimelere dediğim gibi birleşik kelime diyoruz. Kızıl kelime ile deniz kelimesi, Kızıl Deniz. Biliyorsunuz bu bir özel isim, deniz adı ama farklı anlamda birleşik bir kelime oluştu. Şimdi çocuklar bu çalışma sayfamızda da sizler de bunu ekran karşısında yapabilirsiniz çok kolay şekilde. Birleşik kelimelerin karşısına çarpı işareti koyuyoruz. Zaten hangileriydi? Galatasaray, Akdeniz, Hanımeli, Sonbahar, Karagöz. Bu işaretlediğimiz kelimeler nedir çocuklar? Hepsi acaba birleşik kelimeler değil mi? Evet, Karadeniz, lüle taşı, akciğer, delikanlı, Anadolu. Bunlar nedir çocuklar? Birleşik kelimelerdir. Şimdi çocuklar dilimizde çok sayıda Türkçe dilinde birleşik kelime vardır. Bu kelimelerin siz bazılarının anlamlarını bilirsiniz, bazılarının anlamlarını bilmezsiniz. Siz aşağıdaki karşınızdaki bitişik kelimelerden bildiklerinizi işaretleyin lütfen. Bu da etkinliğiniz olsun. Şimdi çocuklar bu konuyla ilgili bir konu tarama testi yapalım. Konunun anlaşılıp anlaşılmadığını kontrol etmek için. 1. Aşağıdakilerden hangisi birleşik kelimedir? A. Hatıra, akciğer, pazarlık. Acaba hangisi iki kelimeden oluşmuş kelime çocuklar? Evet, tabii ki akciğer. Ak ve ciğer kelimelerin bir araya gelip kaynaşmasıyla akciğer kelimesi oluşmuş. Akciğer kelimesi ak kelimesinden de ciğer kelimesinden tamamen farklı anlamda bir kelime. Birleşik kelime yani. Devam edelim çocuklar şimdi. Simitçi paranın üstünü vermeden gitti. Kitapçıdan kitap, oyuncakçıdan oyuncak aldım. Ayşe'nin ailesi gecekonduda oturuyor. Yukarıdaki cümlelerinden hangisinde bitişik sözcük vardır? Yani birleşik sözcük demek istiyor. Veya birleşik kelime, hepsi aynı anlam taşır. Çocuklar cümleleri inceleyelim birlikte. Simitçi paranın üstünü vermeden gitti. Ben burada birleşik kelime var mı acaba? Evet. Hayır, yok. Kitapçıdan kitap, oyuncak, oyuncak aldım.
Kitapçıdan kitap, oyuncakçıdan oyuncak aldım. Bu kelimede de kitapçı, kitap, oyuncak, oyuncakçı hiçbirisi nedir? Birleşik kelime değil, değil mi çocuklar? Öğrendiklerimize göre. Ayşe'nin ailesi gecekonduda oturuyor. Evet, gecekondu nasıl bir kelime çocuklar acaba? Gecekondu birleşik kelime. O halde sorunun cevabı nedir? 3. Çünkü birleşik kelime 3. cümlede olduğu için C şıkkımız doğru çocuklar. 3. Evet çocuklar. Birleşik kelime neydi? İki farklı anlamda kelimenin yan yana gelip kaynaşıp farklı anlamda bir kelime oluşması demek değildi, değil mi? Evet. Şimdi acaba bu kelimelerden hangisi birleşik kelime oluşturabilir diyor. Yukarıda yıldız, kare, üçgen şekilleriyle gösterilen sözcük ikililerinden hangisi birleştirilerek farklı anlamda yeni bir sözcük oluşturabilir? İşte kalem siyah. Bundan farklı bir kelime oluşturamaz. Siyah kalem anlamında. Al elma. Bundan da bir farklı anlamda bir kelime oluşturamayız. Sinek sivri. Bunu yan yana getirip kaynaşınca ne olur acaba? Sivrisinek. Sivrisinek nasıl bir kelime acaba? Birleşik kelime değil mi çocuklar? Demek ki bu kare de yazan sivri ve sinekten bir birleşik kelime oluşturulabilir. Doğru cevap B. 4. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi yapısı bakımından semizotu sözcüğüne benzer? Çocuklar, acaba semizotu nasıl bir kelime? Evet, çok haklısınız. Semizotu birleşik kelime. Neden? Çünkü semiz ve ot kelimelerinden birlikte bir araya gelmesinden, kaynaşmasından oluşmuş farklı bir kelime, yani birleşik kelime. Biz de bu şıklarda o zaman ne yapacağız çocuklar? <clears throat> Birleşik kelimeyi bulacağız. Çiçeklik. İlk dersimizde öğrenmiştik. Neydi bu? Türemiş kelimeydi. Çiçek kelimesine lik eklenmiş. Aşçı başı. Evet, aşçı ve baş kelimeleri yan yana getirilerek birbirleriyle kaynaştırılıp farklı anlamda bir kelime oluştuğu için aşçı başı birleşik kelimedir. O halde semizotu da birleşik kelime olduğuna göre bir semizotu kelimesine benzeyen, yapısı bakımından benzeyen kelime çocuklar aşçıbaşı. Demirci ise demir ve c kelimeleri var. C eki eklenmiş. Türemiş kelime. Çok iyi bildiğiniz gibi. Ve beşinci soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi bir bitişik kelimedir? Evet. Gökdelen, karabiber ve böğürtlen. Bakın çocuklar, kara ve biber kelimeleri yan yana gelerek, kaynaşarak farklı anlamda bir kelime oluşturmuş ve B şıkkındaki karabiber kelimesi birleşik bir kelimedir.
Çocuklar, konumuzla ilgili lütfen siz de daha farklı kaynaklarınızdan etkinlikler, sorular çözebilirsiniz. Dersimiz burada bitiyor. Size bol okumalı günler diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum.